Merhaba OLUŞUM Haber izleyenleri, değerli takipçilerimiz. Evet, bugün Doğanbey Sakız Ağacı'ndayız. Bilenler mutlaka burayı bilir. Bilmeyenler için de malum bayram tatili de yaklaşıyor. dokuz günlük tatilde de değerlendirme fırsatınız olabilir efendim. Biz de burada evet çok güzel misafir ettiler bizi. Mustafa Bey'in konuğu olduk. Ehlikeyf Restorant'tayız. Bu balık restorantta evet şöyle manzarayı da lütfen çeker miyiz bir taraftan da? Hakikaten böyle oturup bol sohbet edilebileceği, lezzetli yemeklerin tadabileceği harika bir manzaraya sahip olan bir yer burası. Kendisini de tekrar bir izleyenlere de tanıtmak istiyoruz. Merhaba Mustafa Bey, nasılsınız? İyisiniz?
Teşekkür ediyorum. <clears throat> Sorduğunuz için çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Ee, umarım siz de iyisinizdir diyelim.
Gel. Çok sağ olun, iyiyiz bizler de. Ee, burası hakikaten çok güzel bir bölge ama e, biraz daha böyle hani daha da bir toparlanabilir ama bakir olması da daha çok tercih edilen yerlerden de bir tanesi diye düşünüyorum. Sizi biraz da tanıyabilir miyiz? Hem de mekanı bir tanıtın istiyorum.
Tabii, e, bin dokuz yüz seksen altı İstanbul Beykoz doğumluyum. E, iki bin yirmi bir yılına kadar orada olan e, hayatımızı yaş otuz beş olunca plaka otuz beşe çevirdik ve bu bölgeye yerleştik. Doğan bölgesine e, taşınmış olduk. Bu bölgede ufak tefek yatırımlarla birlikte e, en çok ihtiyacını duyduğum diyeyim.
Hı.
İşte gerek mezeleriyle gerek yiyebileceğimiz balıkla vesaireyle e, bir restoran işine tekrardan atılmak istedik. Bunun doğrultusunda evet bu yatırımı yaptık. Yine çok daha iyiyim. Neden? Bölge halkının e, kaliteli ürünleri uygun fiyata yiyebileceği bir yeri yapma hedefimiz vardı.
Değil mi? Bu da çok önemli hakikaten baktığımızda. Öncelikle sizin böyle bir genç girişimci olarak burayı tercih etmeniz bizler için de çok önemli bir noktada. Genelde insanların hep böyle emeklilik tercih edilebileceği, hani burada böyle dinlenebileceği bir ortam diyerek düşünüyorlardı. Ama sizin böyle bir yatırım planı içine almanız da güzel bir başarı. Mutfak deyince evet çok zorlu ve bir o kadar da malum günümüz şartlarıyla da ekonomi ciddi bir e, sıkıntı durumunda. E, dört kişilik bir aile geldiğinde burayı tercih etme sebeplerinden en önemlisi ne olabilir? Ne?
Şöyle söyleyeyim, enflasyon karşısında ezilmemiş olacaklar. Ee, evet, birçok aldığımız kaleme inanın e, tahmin edemeyeceğimiz kadar zamlar geldi. Yani bu milletimizin de malumudur.
Evet.
Ee, birçok konuda olduğu gibi. Lakin biz elimizden geldiğince yansıtmamaya çalışıyoruz. Biz bunu elimizden geldiğince sağlamaya çalışıyoruz. Nedir? Kâr marjlarımızı minimumda tutarak. Umarım başarılı olabiliyoruzdur.
Balık yani buranın kültürü aslında sahil bölgesinde daha çok tercih edilenlerden. Sizin de böyle iddialı olduğunuz bir spesiyeliniz var mı mekanınızın?
Tabii ki mutlaka denemenizi istediğim şeylerimiz vardır. Yani mutfağımızda çok iddialıyız. Ee, sağ olsun şefimiz, şefimizin de yardımıyla birlikte.
Özel spesiyelimiz nedir? Hemen önümüzde bulunanlardan bir tanesi olarak hellim peynirli levreğimizi, e, çıtır mezgitimizi ve mezgit şişimizi denemenizi tavsiye ederim.
İnanılmaz güzel görünüyor gerçekten. Evet.
E, karides flambemizi ve ahtapotlarımızı mutlaka denemenizi isterim. Neden? E, ahtapotumuz çünkü hani bilinen bu kayış gibi olan ahtapotlardan değil, bildiğiniz gerçekten pamuk gibi ahtapotlar diyebiliriz.
Çok iyi. Genelde restorançılıkta işte izlenen şeylerde balık daha böyle düz yalın halinde gelir ama sizin böyle özel sunumlarınızla, soslarıyla hakikaten farklı bir görsellik taşıyor. Bu hellim peynirini de ben daha önceden görmemiştim. Genelde güveçte olan şey bu nedir peki?
Ahtapot tandırımız mutlaka denemenizi isterim.
Ahtapot tandır. Çok güzel. Gerçekten çok güzel. Yani sunum da hakikaten çok iyi. Burada insanlar alkolü alkolsüz olarak tercih yapabilir. Gayet de güzel bir şekilde e, keyifli bir zaman geçirebilir.
Kesinlikle.
Hem de güzel lezzetleri de tatma şansı olacaktır. Teşekkür ediyoruz. Peki buradan Seferihisar ve Ürkmez halkına da buradan bir mesajınız var mı efendim?
Seferihisar ve Ürkmez halkı, yani biz de artık o halktan biri olarak umarım bizi de işlerine kabul etmişlerdir. Umarım e, bizi de kendilerinden biri olarak görüyorlardır. Çünkü bu bölgede yatırım yaparak aynı zamanda bu bölgede istihdam sağlamaya çalışıyoruz. Umarım bizim gibi yeni yatırımcılar vesaireler gelir ve bu bölgenin özellikle Ürkmez Doğanbey bölgesinin gelişmesinde e, katkımız olmasını ümit ediyoruz.
Evet.
Bizim gibi nicelerinin gelip bu bölgenin daha da kalkınmasını arzu ediyoruz diyelim.
Tamamdır. Çok teşekkür ediyorum efendim verdiğiniz bilgiler için.
Rica ediyorum.
Konukseverliğiniz için de ayrıca teşekkür ediyoruz.
Rica ediyorum.
Görüşmek üzere efendim.